Ve geldik kimyasal türler arası etkileşimlerin son başlığına, yani fiziksel kimyasal değişimlere. Fiziksel değişim maddenin kimlik özelliği değişmeden sadece boyutu, şekli, fiziksel hali, rengi gibi sadece fiziksel görünümünde, fiziksel yapısında, kimliğinde, kişiliğinde değil. Anladın? Sadece fiziksel yapısında meydana gelen değişimler. Fiziksel değişimde maddenin kimyasal maddesi, kimyasal yapısı, formülü değişmez. Fiziksel değişimde zayıf etkileşimler oluşur veya kopar. Fiziksel etkileşimlere eşlik eden enerji düşüktür. kırk kilojülden azdır yaklaşık olarak. Parçalanmalar, kırılmalar, yırtılmalar gibi maddenin boyutuyla ilgili değişiklikler. Maddenin erimesi, donması, kaynaması, süblimleşmesi, hal değişimi olayları. Tuz, şeker gibi kimyasal tepkime vermeyen suyla etkileşmeyen maddelerin suyla kimyasal olarak etkileşmeyen maddelerin suda çözülmesi. Elektron hareketiyle elektriği iletmek, yani metallerin alaşımlarını iletmesi. Sütten tereyağı, yoğurttan ayran eldesi. Sütü tereyağına çevirmiyorsun. Sütün içinde yağ var zaten. Onu alıyorsun annem, kaymak olarak alıp topluyorsun. Tohumlardan yağ eldesi, zeytinden zeytinyağı, mısırdan mısır özü yağı, ayçiçeğinden ayçiçeği yağı. Şeker pancarından şeker eldesi, fiziksel değişim. Maddenin kimlik özelliği değişiyor, iç yapısı değişiyor, madde farklı bir maddeye değişiyor. Kimyasal değişim. Kimyasal değişim sırasında hem kimyasal hem fiziksel özellikler değişir. Bu olaylar sırasında hem güçlü hem zayıf etkileşimler kopar. Bu olaylara eşlik eden enerji kırk kilojülden fazladır. Yavaş, hızlı, alevli, alevsiz yanma olayları, yani oksijenli tepkimeye girme, metallerin asitle etkileşmesi, İyon hareketiyle elektriği iletmek, yani asit baz tuz çözeltilerinin elektriği iletmesi, mayalanmayla gerçekleşen sütten yoğurt, üzümden sirke eldesi, elektroliz yani elektrikle maddelerin elementlerine ayrıştırılması, asit baz tepkimeleri, küflenme, çürünme, besinlerin ekşimesi gibi besinlerin bozulmasıyla oluşan olaylar, besinlerin pişmesi, sindirim, fotosentez gibi vücutta gerçekleşen olaylar. Betonun donması, betonun donması aslında havadaki e, oksijen ve suyla meydana gelen bir tepkimedir. Normal suyun donması gibi donma değildir. Aynı şekilde yağlı boyanın veya hızlı yapıştırıcının kurumasıyla kuruması da havadaki oksijenle tepkimesidir. Bunlar da kimyasal yapıyı değiştirir anneciğim. Hadi gel. Ne soruyor? Ne soruyor? Hadi gel hemen bakalım bakalım şöyle kalemimizi. Hangisinde kimyasal değişim? Doğalgazın yanması gözlenmez, gözlenir. Dolu yağışı hal değişimi. Yiyeceklerin bozulması. Zeytinyağından sabun. Zeytinden zeytinyağı demiyor annem. Zeytinyağından sabun. Yaprağın sararması tamamı kimyasal. Dolu yağışı bir hal değişimi. O fiziksel.
Kağıdın yırtılması fiziksel. Sarımsağın ezilmesi fiziksel. Tereyağının kesilmesi, patatesin dilimlenmesi, pilin elektrik üretmesi kimyasal. Pilde kimyasal tepkime gerçekleşiyor. on ikinci sınıfta bunu göreceksiniz. Görmediyseniz de kimyasal tepkime yani. <laughs> Hangisi kesinlikle kimyasaldır? Mayalanma ve oksitlenme kesinlikle kimyasalken çözünme, çözünen maddelerin birbiriyle tepkime vermesine bağlı. Yani aslında metali asite atlıyorsun, o bir çözünme değil, tepkime de, ama yok oluyor ya orada. Metalin asitte çözünmesi diye diyoruz günlük hayatta. Metalin asitte çözünmesi mesela kimyasal. Suda karbondioksitin çözünmesi kimyasal, aside dönüşüyor. Mayalanma kimyasal, tuz su şey tuz şeker gibi basit maddelerin suda çözülmesi fiziksel, yanma kimyasal, solunum kimyasal, erime, öğütme fiziksel. O zaman iki, beş, altı kimyasalken bir, üç, dört fiziksel. iki de tam tersi yani işaretlediğim doğru, söylediğim yanlış. <laughs> Anladın sen beni değil mi? iki, beş, altı. Evet doğru, işaretlediğim doğru. Buna göre hangileri fizikseldir? Zeytinden zeytinyağı fiziksel. Zeytinin içinde yağ zaten var, ayırıyorsun. Zeytinyağından sabun kimyasal. Sütten yoğurt kimyasal. Ama tereyağı fiziksel. Sütü tereyağına çevirmiyorsun. Süt tereyağına dönüşmüyor. Süt yine süt annem. Yani bir şeye dönüşmüyor. Yağsız süt oluyor. Aa. Şeker pancarından şeker fiziksel. Katı karbondioksitin süblimleşmesi, camın kırılması, sütten yoğurt. Oha. Ha sütten yoğurt be. Sütten tereyağı demiyormuş. Baktım hepsi fiziksel çıktı. Sütten yoğurt mayalanma. Mayalanmalar kimyasal. Bundan bahsetmiştik. Saf. Arkadaşlar metallerin açık havada renk değiştirmesi paslanma. Bunlar kimyasal değişim. Metal asitten gaz açığa çıkması kimyasal. Limon suyu asit, mermer baz, sütten tereyağı fiziksel söylemiştik zaten. Üzüm suyundan sirke, üzüm suyu sirke, mayalanma. Bitkilerin fotosentezi kimyasal, bu zaten fiziksel. Yağlı boyanın kuruması, suyun elektrolizi kimyasal. Yine bunlar verdiğimiz örneklerde vardı. O zaman ooo konu bitti. Konu bitti. Zaten kısa olacak demiştik bu video. beş dakikalık bir video oldu. Zayıf etkileşimlerle birleştirmek istemedim. Çünkü zayıf etkileşimler aslında evet buna bağlı da tamamen bağımsız da bir video. Kısa video hemen izlersin veya bazen kolay geliyor. Bu videoları izlemeden geçiyorsun. İzlemeden geçmek isteyen de geçer yani. beş dakika olmuş. Reklam için sekiz dakika ihtiyaç var da iki buçuk dakika da konuşamayacağım annem. Canlı yayınlarda zaten konuşuyoruz. Seviliyorsun. Abone olursan, beğenirsen, imkanın varsa katılırsan, bu kanalı büyütürsen bu kanalda senin için o kadar düzenli işler yapar. Görüşmek üzere.